on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Dostlarım selamlar. Madara Olduk dört yüz seksen beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve iyi seyirler.
Ya babaanne. Ya bu kedi nasıl horluyor ya? kırk beş dakikadır uyumaya çalışıyorum.
Oy yavrum.
Sıç sıç gel sıç.
Abi yolunuz açık olsun.
Ya kıyamam.
Sağ olasın.
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Öncelikle bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii ki.
Biliyorum yaşım genç biraz da ancak bey, bay şeklinde hitap edebilir misiniz?
Tabii siz nasıl isterseniz.
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu, topu görsen karakola götürsün
Ya bu abi çok sinir stres oluyor ha bu futbol yüzünden. Bu kadar takmasın ya. Can, birinci yılımız kutlu olsun.
bomba diye.
Lan bu da mı cinsiyet değiştirdi? Yaptım yazmış bir de.
Yara yedi dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura cano tas kes. Motor blok her yere beş dakika, götün varsa vermelisin adres.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan otaları çalar yer altından benim melodimin. Der ki de efkarı para araba.
ありがとうございますということです。ほら、あれ見てくださいよ。ほら、あの人、あの人、あなたの登りのマークじゃないですか。ほら、見てくださいよ。ああ、同じ、ほら、ほら、あなた見てくださいよ。ああ、この同じマークと同じマーク。ほら、これと同じ。誰なんだろう、あの人は。あの方に違いない。
Ay yavrum ya.
Abi şöyle verdim yüz yirmi sekiz T L. Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kardeş topçu mu?
Evet.
Ne diyorsun ya? Hangi takımda oynuyor?
Kasımpaşa'da oynuyor.
Ne diyorsun? İsim ne?
Recep. Ya topçu olmasını istemiyorum. Pek okusun adam olsun.
Abi Gözünü seveyim. Bu adam futbolcu olacak. Bu adam futbolcu olacak. Krampon, krampon, devlet adamını bırak.
Ya devlet...
Bırak krampon krampon lazımsa ben sana para da vereyim.
Bu benim hayatım. Bu benim şeyim.
Tablet reis cinsiyet değiştiriyormuş.
Bu benim şeyim.
Yani nişanlınızın annesi.
Evet.
Hiç utanmıyor musun oğlum kendinden?
Yok ablacığım.
Hiç utanmıyorsun.
Utanılacak ne var ki yani?
Ne demek?
Utanacak,
Utanılacak çok fazla şey.
Ne? Ha? Evet, yeni gördüm ben bunu. Şaka mı yapıyorsunuz? Aa, bakacağım buna.
Şey var. Ama siz ar duygunuzu kaybetmişsiniz.
Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa. Oh!
Ne dedi? Bilmiyorum. Ne dedi? Ben seni öyle demedim. Ben sonra baktım bu kıza, bu kız çok mutluydu. En son ilişkisi vardı. Ne oldu bilmiyorum.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin.
Yani şu an kış falan değil. Bildiğiniz Nisan'ın ortasında Aksaray'a kar yağıyor. Ama kar da olsa, kış da olsa, yağmur da olsa dediğim gibi sürekli sporuma geldim.
What's going on, man?
Sesi kıs ya da başka bir şey yap ya.
Birader mi? Siz var ya rezil ettiniz beni.
Ay ay. Ya, Allah affetsin. Of ya aslında çok üzücü bir şey. Çok üzücü bir şey. Eray aramıza hoş geldin. Çok üzücü bir şey. <laughs> Ama ay o birinci ayımız kutlu olsun.
What? We're flying to Philadelphia. Oh, hell no! That's oh, hell no!
Guys, just because we're worse than them doesn't mean, uh, you know, they're cheating.
Aradan geçen yıllara sor, iki aşık aşkı unutur mu? Aşkın huzur meleğisin sen, rüzgar seni hiç uyutur mu?
Ellere düş, hadi dillere düş.
Ay ne
Dark Stream on ikinci ayımız kutlu olsun. Eğer bu fotoğrafta minik bir kalp görüyorsan psikolojin iyiye gidiyor demektir. Eğer bu fotoğrafta <laughs> cima görüyorsan <laughs> psikolojin çok kötü bozuk demektir.
Ay ne kadar güzel seninle tanışmışım, altmış üç sene evvel evlenmişim.
altmış üç yıl anamı siktim ben.
<laughs> Çok açık sözlü.
Y'all think fish can see water?
<laughs> That's a good one.
Bro.
Because hold on, because you know, fish breathe water. You know how we breathe air? They breathe water. Like, you know how like underwater we can't breathe? Fish can't breathe out of Water.
So it's opposite.
So that's a very solid question.
Wow, hello.
Do they see?
Ben neyi kaçırdım?
Because we can't see, air.
See air. But can a fish see air?
Oh shit! Hold on,
What the fuck?
Hold on.
Mutlu pazarlar herkese. Müslüm Baba çalıyor. Düşüren dağlar utansın.
Yoruldum amına kodum dünya, yoruldum.
Ay ama dokuzuncu evim kutlu olsun.
İşinden de yoruldum, derdinden de yoruldum. Bıktım, usandım amına koyduğum dünya, usandım. Hayatımdan bezdim, hayatım bitti, hayatım.
Türkiye'de sıradan bir vatandaş.
Donuyorum Allah.
Yüz pantolonum olmadığı için çok üşüyor.
Allah'ım yardım et Allah. Allah.
Sütyen var mı?
Nasıl var mı? Üstümde mi? Var.
Varsa çıkart, rahat uyu.
Çıkartayım, rahat uyuyayım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Nerede böyle erkekler? Evet bu arada benim su şişem de niyeyse bu eve taşınınca bir düzelesi tuttu. Annemin evindeyken böyle olmuyordu hiç. O su sesi var ya, guluk guluk. Ay bulandım ya. Aa, burada bunda yokmuş. Ne güzel zamanlar ya. O zaman üçüncü ayımız kutlu olsun. G T A Parkı'nda onuncu ayımız kutlu olsun.
Gitmek lazım ya arada vallahi.
Bu arada Fenerbahçe Başkanı e, Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçeli futbolcularla kucaklaşıyor, tokalaşıyor şu anda kenarda.
Keşke.
İşte bu resim, bu görüntü veriliyor. Bütün futbolcular Aziz Yıldırım'ın noktaya doğru, e, maraton alt tribününün e, kapısına doğru.
Başkanım, geri dön. Kerem, geleceğin kutlu olsun.
Bazen dibe vurmak gerekir, ayaklarının tekrar yere değebilmesi için. Bazen kaybetmenin eşiğine gelmek gerekir, elindekinin kıymetini anlamak için. Ve bazen birini öldürmek gerekir, tekrar yaşama dönmek için.
Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var.
Lan asıl hayalinizi böyle de niye aldatıyorsunuz kızları?
on altı yaşındayken büyük bir zafer kazandım.
Arkadaşlar şu söz çok doğru. Her erkek <clears throat> bir gün onu çok seven, sadık kadını aldatmak gibi bir hata yapar. Sonra çok üzülür. Yapmayanlar vardır ama bu çok az bir kesim.
O anda yüz yaşına kadar yaşayacağımı hissettim.
Çoğunluğu göz dışarıda oluyor.
Şimdi otuzumu göremeyeceğimi biliyorum. Anlayacağın hiçbirimiz sonumuzu seçemiyoruz aslında.
Ne kadar mutluyduk lan.
O günler geçmişte kaldı Berto Baba.
Ay anasını avradını ya.
Artık mutlu olmak da, özgürce dolaşmak da aramızda bu sokakta.
Bok vardı da büyüdük lan. Bok vardı da büyüdük. Kerunlar on birinci ayımız kutlu olsun canım benim.
Boupendza kaleye baktı. Boupendza! Boupendza! Şimdi çalım, çapraz pozisyon!
Erdem yedinci ayımız kutlu olsun.
Top ağlarda!
Ay, Allah şifa versin. Ama yine de bak şükürler olsun gerçekten motivasyonlarını e, sağlam tutabiliyorlar yani. Çok önemli gerçekten. Öyle gözüküyor daha doğrusu, bilemeyiz de. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Ölene İhtiyarımı. Erdem yedinci ayımız kutlu olsun.